0507 Sport.
Şehir içi ve şehirler arası toplu ulaşımı rahatlatmak amacıyla belediye hizmetleriyle birlikte sivil toplum kuruluşlarına hizmet verecek yeni araç alımı planlayan Manisa Büyükşehir Belediyesi ilgili firmaların araçlarını incelemeye aldı. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün bu çerçevede Ulaşım Dairesi Başkanlığı'nı ziyaret ederek Daire Başkanı Mümin Deniz'le birlikte bir firmaya ait demo araçları inceledi.
Başkanım 27 oturmalı bunlar.
Ayakta 65 civarında bir şey yani.
48 de ayakta alıyor. 65 civarında.
Bu 39 kişi
Bu 39 kişilik başkanım. Üstten aydınlatması var. Koltukları yani model olarak çok iyi
Araç hakkında firma yetkililerinden bilgi alan Başkan Ergün, önümüzdeki günlerde diğer firmaların da araçlarını inceleyerek Manisa için en doğru karar vereceklerinin altını çizdi. Büyükşehir olan Manisa'da ilçelerde de hizmet edecek araçların ulaşıma katkı sağlayacağını ifade eden Başkan Ergün, firmaların araçlarını inceliyoruz. Daire başkanımız ve ilgili birimlerle fikir alışverişinde bulunuyoruz. İnşallah en kısa zamanda bu araçları hizmete sunacağız diye konuştu.
mevcut hizmetlerinde kullanılmak üzere firmanın örnek araçları burada. Bugün toplu ulaşım, ilçeler arasındaki toplu ulaşım ve vatandaşın taşınabilmesi noktasında bir araç. Ancak <clears throat> bana göre bugün Manisa merkezinde mevcut toplu taşıma aracı olarak kullanılmasını düşündüğümüz 12 metrelik 3 kapılı ana arterlerde çalışabilecek bir aracın örneği de burada. Ve en son yeni çıkan 29 kişilik taşımalı yine yolcu taşıması noktasında bu araçların bizzat yerinde demo noktasında bize getirildi.
yolcu.
Biz de bunları şu anda inceleme noktasındayız. Ulaşım Daire Başkanlığı olarak.